Ta ki onun bu kutsal seferi zaferden ışık alsın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu 61. final bölümü son analiz videosuna hoş geldiniz. Bugünkü son analiz videomuzda bölümde neler yaşanacak kısaca değinelim. Mısır'a doğru ordusuyla yol alan Sultan Alparslan, Kaiser Diyojen'in görülmemiş bir orduyla Ahlat'a doğru hareket ettiğinin haberini alır. Haberi getiren ise Iraz'ın diri diri mezara gömdüğü Serdar Alp'tir. Serdar Alp'i oradan kurtaran Iraz komutandır. Iraz, Malazgirt Savaşı'nda Alparslan Bey'in tarafında Diyojen'e karşı savaşacak. Düşman ordusu Selçuklu ordusundan kat be kat fazladır ve Alparslan Bey bu büyük orduyu yok etmek için farklı planlar uygulamak zorundadır. Roma ordusunun farklı yönlere dağılan kollarıyla yaşanan bir çarpışmada General Brakhemios Selçuklulara esir düşer. Bu komutanın esir düşmesiyle Alparslan, Diyojen'e gitmesini istediği yanlış istihbarat zincirini başlatır. Diyojen, güvendiği kaynaklardan gelen haberlerin doğruluğundan emin vaziyette yol alırken onu bekleyen kıyametin farkına varamayacaktır. Alparslan'ın kurduğu tertip eksiksiz işler ve nihayet iki ordu Malazgirt'te karşı karşıya gelir. Sultan Alparslan ve ardında her biri bir aslan kesilen binlerce yiğit Malazgirt'i Roma'ya mezar eder. Savaş meydanında üzücü bir gelişme daha yaşanır ve Alparslan Bey'in en iyi komutanlarından biri olan Avar'da şehit düşer. Sultan Alparslan Bey'in Malazgirt'teki zaferi Türkler için bir dönüm noktası olur. Artık Anadolu ilelebet yerinden göğüne kadar Türk'ün yurdudur. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.